İngilizce'de de zaten bu bitkinin adı John's Wort diye bir adı var. O da Aziz Saint Jean Baptiste, çok kutsal bir kişiliktir Hristiyanlar açısından. Ona ithafen verilmiş çünkü onun bir günü var. O gününe yakın zamanda çiçekleniyor bitki, o zaman topluyor Avrupalılar ve buna böyle bir kutsal şey atfetmişler. Genel yapıları falan bakın. Değil mi? İkisi de kantaron gibi duruyor. Şimdi normalde gerçek kantaron bu. Ama bu gerçek kantaron değil. Ve bunlar saydam. Yaprağın üzerine dizilmiş bu saydam e, noktalar. E, dolayısıyla siz Hypericum perforatum'un yaprağını böyle güneşe doğru tuttuğunuz zaman e, yapı
Tabii zaten bu kadar fazla koyulmadan anlamda kırmızıya daha çabuk bulaşıyor. Yani içerideki oranlar artınca kırmızıya daha fazla şey.
işte o da o da maalesef şey yapıyor işte.
Peki şey güneşte kalma olayında mesela.
Çeksin. Senin senin tırnakların böyle tırnaklarını yap.